Sineverse'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Cuma gecesi, hatta şöyle bakıyorum cumartesi gününe girmişken yine bir fragman incelemesiyle karşınızdayım. Sezonun sonuna doğru artık adım adım yaklaşırken bugün House of Dragon'da yedinci bölüm konuşacağız. Dizi başlamadan önce dahi en böyle merakla beklediğim bölümlerden biriydi bu. Hatta sezonun en iyi bölüm olmasını bekliyorum, yani bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda dizideki son zaman atlamasının olacağı bölüm olacak bu. Daha doğrusu son zaman atlamasından önceki bölüm olacak. Öyle söylemek daha doğru. sekizinci bölüm itibariyle tamamen yeni oyuncuları göreceğiz. Yani bu şekilde söyleyebiliriz. Fragman aslında biraz daha sadeydi. Zaten bölümün büyük bir kısmının Driftmark'ta geçeceğini söyleyebiliriz. Bu arada uyarımı da hemen baştan yapayım. Ya gelecek bölümü konuşuyoruz zaten doğal olarak video içinde yedinci bölüme dair spoiler olabilir. Ki Helaena da zaten bize geçen bölüm bu spoilerlardan birini vermişti. Fakat ben yine de uyarımı yapayım. Spoiler konusunda hassas olanlar varsa burada kapatabilirler videoyu. Bu bölümde fragman açılışında da önce Corlys'i ardından Otto'nun böyle karşılıklı sözleriyle girdik. Ki o Hightower, Velaryon böyle ayrışmasının, yani o iplerin kopacağı böyle en dip noktaya gideceğimiz yer olacak burası. Artık o siyahlar ve yeşiller tamamen netleşecek yani bu bölümde, öyle söyleyebiliriz. Ve bu bölüm sonrasında adım adım dizinin normal akışına dönmeye başlayacağız. Yani sekizinci bölüm itibariyle, yani bu şekilde söyleyebiliriz. Yani artık biraz da böyle günlük ve az zaman atlaya atlaya gidecek ki oyuncular da bundan sonra değişmeyecek zaten. sekizinci bölüm sonrası için konuşuyorum. Yani o yüzden çok kritik bir bölüm olacağını düşünüyorum ben bunun. Bölümde fragmandan şöyle çıkardığım kadarıyla temelde iki tane konumuz var bizim. Yani çok fazla görselim var aslında. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim istiyorum. Hemen video ile başlayalım isterseniz. Önce böyle dizideki oyuncuların, yani neredeyse tüm oyuncuları Le- Laena'nın cenazesinde göreceğiz diyebiliriz. Ve artık yazarın tarzından da biliyoruz ki Game of Thrones'tan olsun, buradan olsun, yine o bir önceki düğün sahnesi olsun. Böyle ne zaman bu kadar böyle büyük bir kişi bir etkinlikte, cenazede, düğünde, şurada burada toplansa büyük bir olay patlak veriyor yani ki yine o şekilde olacak. Fragmanlardan bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Hatta en büyük olaylarından biri olacak dizinin yani.
İki tane olay üzerine ilerleyecek demiştim. Birisi Aemond ile bu Vhagar olayı, ardından yaşananlar, o bıçak çekmeler falan. Diğeri ise Daemon ve Rhaenyra'nın evliliği. Ki zaten biliyoruz yani bu ikisinin ilişkisinin önündeki engeller adım adım kalkıyor yani bu şekilde de söyleyebiliriz ve bu ana konumuz olacak. Yani şu anda önlerine tek bir engel kaldı, o da Laenor meselesi. Yani bunun bu şekilde olacağını, yani gündemlerden birinin Laenor meselesi olacağını söyleyebiliriz. Fakat önce Aemond ile başlayalım istiyorum ben. Hatta ondan da önce şöyle bir sanki ortama göz atsak daha güzel olur gibi geliyor bana. Böyle kimler var kimler yok. İşte Laena'nın bu arada cenazesindeki detayları ben çok beğendim gerçekten. Bunu söylemem lazım. Ya her böyle ince ince çok kusursuz bir şekilde işlemişler bence. Driftmark böyle dizinin en beğendiğim noktalarından biri oldu benim. Özellikle o görsellik anlamında. Sarayın içini gerçekten çok beğendim. Duracak yerler olsun, uzaktan görüntüleri önceki bölümde de görmüştük zaten bunları. Ortam süslemeleri olsun, o bize böyle deniz havasını veren iç mimari detaylar olsun. Arka taraftaki o özellikle mum sahnelerinin oradaki Corlys'in o dokuz yolculuğu dediğimiz bu büyük yolculuklarının hepsi olsun. Hani bunlar hani gerçekten de çok kusursuz olmuş yani bu şekilde söyleyebiliriz. Laena'nın defin şekli de bence çok güzel duruyor. Bunun da hakkını vermek lazım. Öncelikle bu şekilde bir girmiş olayım. Önemli olaylara geçmeden önce de hani kim var kim yok Driftmark'ta biraz böyle buna bakmak istiyorum ben. Yani ortamın atmosferi, ruh hali nasıl? Önce hani nasıl bir tavır var? İnsanlar nasıl bekliyor? Yani özellikle karakterler, değişenler falan, bunlarla başlamak lazım bence. Önce isterseniz cenazeyle başlayalım. Şöyle görsellerimden de ilerletiyorum bir yandan. Yani en geniş açıyla başlayalım isterseniz. Yani şöyle bu görsellerin hepsini de ekrana koyarım ben. En soldan Rhaenyra ve çocukları Jace ve Luke'u görüyoruz onun kolunun altında. Onun yanında Laenor'u görüyoruz. Aegon var. Kraliçe Alicent'i görüyoruz. Viserys'i, Helaena'yı, Corlys'i, Rhaenys'i ve ona sarılan Baela'yı görüyoruz. Arkada ise Harald Westerling duruyor. Kral muhafızların başındaki. Diğer bir görselde Vaemond'u görüyoruz. Vaemond dizide Corlys'in kardeşi olarak karşımıza çıkıyor. Fakat hani kitapta biraz daha farklıydı. Kitapta yeğeni olarak geçiyordu. Yani yeğenlerin en büyük olanı geçiyordu. Onu biz Corlys'in tam tersi olarak biraz daha böyle Daemon'ın nefreti üzerinden hatırlıyoruz aslında ki bunu Basamak Taşı Savaşlarına çok vurgulu bir şekilde görmüştük yani. Yeri gelmişken bunu da söyleyeyim çünkü bu ileride karşımıza çıkacak yani bu konu. Daemon ve Viserys'i görüyoruz. Viserys böyle sanki bir uyarı yapıyor gibi bir yüz ifadesi var. Böyle ben aslında biraz da böyle bir samimi bir konuşma bekliyordum ama tam tersi çıkacak gibi görünüyor.
Yine Laenor var. Qarl Correy var. Arka tarafta duruyor galiba, farklı böyle duvarımız, farklı bir mekan gibi. Corlys, Rhaenyra'nın ortanca oğlu Luke ile bir konuşma yapıyor ki buralar çok önemli olacak. Çünkü bu Corlys'in torunlarına karşı nasıl pozisyon alacağını, nasıl davranacağını hani göreceğiz yani buralar çok önemli olacak bence. Normalde Laenor'dan olmadığı için bu konuda biraz keskin duruyor. Yani buradaki detaylar çok önemli olacak. Son olarak da Otto'nun on yıl sonra yaklaşık olarak kralın eli olarak tekrar mekana dönüş yaptığını görüyoruz. Saçlar falan çok dağınık görünüyor. Gerçekten hani böyle biraz geçmiş gibi duruyor. Yani yeni mi gelmiştir hani gemiyle falan bunları görmek lazım bilmiyorum ama diğer taraftan da son görselimde de Cole'un böyle bir yeri izler gibi böyle sanki böyle bir üst dudak hareketi böyle küçümser bir bakış attığını görüyoruz. Genel atmosfer bu şekilde duruyor gibi. İsterseniz iki olay üzerinden devam edeceğim. Önce Aemond ve Vhagar ile başlamak lazım. Bu meseleyi konuşmak lazım. Yani neler biliyoruz bu konuda? İsterseniz bunları bir toplayalım. Buna da sondan başlayalım istiyorum. Burada mesela Rhaenyra ve Daemon Luke'u aralarına almış gibi duruyor fragmanın bir görselinde. Böyle koruyor gibi duruyorlar. Yani buradan Luke'un bir şeyler karıştırmış olduğunu açıkça söyleyebiliriz ve onu korumaya çalışıyorlar. Yani diğer bir tarafta Kraliçe Alicent bıçakla saldırıyor. Arkada da çocuklardan birini dağılmış gibi görüyoruz. Yani böyle bir kavga var. Alicent intikam istiyor gibi duruyor. Şimdi biz başa saralım bu sefer olayı. Diğer görsellerle devam edelim. Aemond bir ejderha ayırıyor ve doğal olarak yani karakter olarak bir yumurta, küçük bir ejderha istemiyor. Gerçekten de büyük bir ejderha varken büyütmek istemiyor. Yani direkt binmek istiyor yani. E, Laena'nın ölümüyle beraber Vhagar boşa çıkıyor. Helaena geçen bölümde Aemond'un bu ejderha meselesi sebebiyle gözün birinin kapanacağını söylemişti bize. Bir spoiler vermişti aslında. Fragmanda zaten birinin Vhagar'ı çaldığını ve havalandırdığını görüyoruz. Yine fragmanda Rhaenyra'nın çocuklarından bir yere düşüyordu. Ortada bir kavga var. Alicent Rhaenyra'nın üzerine doğru bıçak çekerek geliyor. Yani bildiklerimiz bunlar. Şimdi bu sefer en başa saralım isterseniz ve parçaları birleştirerek gidelim. Fragmandan ziyade. Şimdi Aemond Vhagar'a biner. Rhaella ve Rhaena ve Baela ikilisi Vhagar'ı çaldığını o pencere gibi iç mekandan görür. Ve birisi Vhagar'ı çaldı, stole diyorlar. Yani geçmiş zaman ya bu yaşananların tüm bu sürecin Aemond'un ejderhayı indirdikten sonra olacağını varsayabiliriz yani bu konuda.
Bu arada kitapla araya girmiş olayım. Kitap nasıl anlatıyor kısaca ona da değinelim. Kitapta Rhaenyra'nın en küçük oğlu Joff o zamanlar üç yaşında olması lazım. Aynen üç yaşında. Ya kendi ejderhasına bakmak için Tyrax'e ejderhaların olduğu yere gidiyor. O gece böyle meraktan oralarda dolanırken yani çocuk hissiyatıyla. Tam o sırada Aemond geliyor ve Aemond'un önünde duruyor ne yapacağını tahmin edip. Aemond onu şöyle bir ittiriyor dışkıların üzerine doğru, çekil önümden gibisinden ve başlıyor ağlamaya. Yani o da çok fazla ağlayıp gürültü çıkartmaya başlayınca birden böyle korkudan ne yapacağını anlayamayıp Aemond hızlıca gidiyor, Vhagar'ın üzerine biniyor ve Vhagar uçuruyor. Bu şekilde oluyordu. Daha sonrasında kendi bir açıklaması vardı. O da güzel bir kısımdır yani. Joff'u duyup gelme olasılıkları diğerlerinin beni Vhagar'ın yakma olasılığından daha korkunç böyle geldi gibisinden bir şey söylüyor. Yani o yüzden böyle düşünmeden hareket ettim falan diye açıklıyor. Neyse sonrasında Vhagar'la indiğinde Joff abilerini çağırmış oluyor. Onlar da bu antrenman yaptıkları tahta kılıçlar oluyor. Onları getiriyorlar ve aralarında bir kavga başlamış oluyor burada. Bu tabi yaşlar da önemli. Şimdi bir tarafı üç kişi ama burada Aemond on yaşında, Joff üç yaşında, Luke beş yaşında, Jace ise altı yaşında. Yani Aemond'dan çok küçükler bunlar yani. Ama sayı olarak kalabalıklar. Ya tabi yaşları küçük olduğu için Aemond bunları güzelce bir dövüyor. Bayağı da pataklıyor yani. Kan falan zaten bunu görsellerde görmüştük. Giderken de bunlar yerdeyken Stronglar diye dal geçiyor. Bu dalga geçince de Jace tabi yaşı biraz daha büyük olduğu için bunun ne demek olduğunu anlıyor ki dizinin geçen bölümünde de aslında annesine sormuştu bu konuda, bize de bir ipucu verdiler. Yine benzer şeyler olacak muhtemelen. Yani tüm kuvvetiyle saldırıyor Aemond'a ve yine dayak yiyor. Ama tam o sırada Luke hançerini çıkartıyor ve Aemond'un suratına doğru savuruyor hançeri ve Aemond'un gözünü çıkartıyor. Kitapta böyle geçiyordu. Şimdi dönelim dizimize buradan. Joff yani yeni doğduğu için o yok tabii ki. Yani onun yerini ikizler alıyor. Yani diğer tarafa söyleyen bu şekilde söyleyebiliriz. Bir küçük bir değişiklik yapmışlar yani. Aemond ejderhayı indirir gelir benim tahminim. O sırada ikizler Jace ve Luke'u uyandırır. Bunlar böyle kavga etmeye başlarlar. İşte Rhaenyra'nın çocuklarından birinin yere düştüğünü görüyoruz fragmanda. Muhtemelen Jace bu. Bu kavgada Aemond'un bir noktada böyle Strong'larla demiş olması lazım. En sonunda Luke hançerini çıkartır ve Aemond'un yüzüne sallar. Ya buraya kadar tamam, bence çok net yani. Şimdi bıçak tarafını biraz geçmek lazım. Çünkü karışık mesele o. Alicent ya bir yerden bıçağı çekiyor. Muhtemelen ya Viserys'in alıyor gibi. Yani tam kıyafetinden belli olmuyor ama ben öyle düşünüyorum. Ya bıçakla gelirken de arkada Westerling ve Cole'u görüyoruz bu görselde, yine benim önümde çıktı, bunu sizlere de koyacağım. Yani sanki böyle şu taraftan, bunu da çizerim, oradan gel geliyor gibi duruyor ekranın o tepeden görüntüden bakınca. Yani Corlys burada ailesini koruyor gibi görünüyor. Diğer Valeryonları da görüyoruz. Muhtemelen bu görselde aynı sahneden, hatta daha da öncesi olabilir, belki ilk başta atışma sırasında olabilir. Diğer tarafta sanki Daemon'la Cole kavga ediyor gibi, Westerling onları böyle işaret ediyor, sanki adamlarını ayırın bunları gibisinden bir şey söylüyor. Tam emin olmasam da orada Luke da var sanki ve Rhaenys onu böyle çekiyor, saklıyor gibi. Tam böyle saçı da gözüküyor, gözüküyor gibi ama tam da anlayamadım yani. Burada hani Aemond gözü çıktığı için Alicent yani kısasa kısas diyor ve Luke'un gözünü çıkarmak için yani bıçağı almasının sebebi de bu. Yani bunu istiyor aslında yani. Aemond'un gözü çıktığı için Luke'un da gözünün çıkmasını istiyor. Rhaenyra ise ona kalkan oluyor doğal olarak. En sonunda eli falan da kanıyor ve hani dizinin en kritik repliklerinden birini söylüyor Alicent'a. İşte seni olduğun gibi görüyorlar diyor. Burası çok önemli çünkü bu ana kadar yani dizide Alicent'ın o yaptığı kitaptaki olan o çirkefliklerden bizi uzak tanıttılar biraz. İşte o yaş meselelerinden falan, bunları hep anlatmıştım daha önce. Yani oradan bir dönüşüm gerçekleşti. Ve Alicent'ın karakteri yavaş yavaş oturuyor ki halbuki kitapta çok daha böyle ters bir karakterdi ve en başına itibaren duruşu çok netti yani. Burada biraz daha farklı oldu. Yani Rhaenyra'nın konuşması bizi aslında şuraya götürüyor. Yani bize bundan sonrası için şunu anlatıyor. Senaristlerin gözünden bakarsak. Yani bu zamana kadar Alicent'ın kimliğini hep sakladık. Bundan sonra ise onun gerçek karakterini göstermeye başlayacağız. Demek ki bir şey bu aslında. Yani bunun geçen bölüm Harrenhal olayıyla beraber, o Harrenhal'daki yangınla beraber hani ipucunu da vermişlerdi. Biraz bu şekilde bakmak lazım diyorum bu söze ve kavgaya. Yani ben böyle görüyorum. Bir diğer bir noktada bir noktada Rhaenyra bu ihanetlerin en büyüğü gibi bir şey söylüyor. Yani bunun muhtemelen Aemond'u sorgulamışlardır ve Aemond'a sormuşlardır. Hani bu Strong'ları neden demişlerdir. Yani prensesin o Strong muhabbeti, yani işte iffet meselesi devreye girdiği için muhtemelen oradan bunu söylüyor. Yani bıçak çektiği için değil de sanki Aemond'la alakalı bir cümle gibi geldi bana o. Tabii bunları göreceğiz artık. Ama gerçekten de oldukça Karışık ve heyecanlı bir kısım olacak yani bunu söyleyebiliriz. Ya şimdi gelelim aslında diğer bir meselemize. Burayı burada diğer kalan mesele, yani burayı çok uzatmayacağım. Çünkü zaten bölüm sonrası daha net bir şekilde göreceğiz bunları. Ki yani çok da bir seçeneğimiz yok aslında bu konuda, öyle de söyleyebiliriz. O yüzden Laenor meselesine geçmek istiyorum. Ya ben iki ihtimal görüyorum aslında Laenor meselesinde. Bu tepeden bir görüntü var. Sanki böyle Daemon'la Kal-, Qarl Correy kavga ediyor gibi ve Daemon önü, onu böyle öldürmeye çalışıyor gibi. Hatta boğmaya mı çalışıyor tam anlayamadım ama bir yandan da böyle şş falan diye ağzından okunuyor yani böyle susturmaya çalışıyor yani öyle bir şey de var. Hani nereye bağlayacaklar burası biraz soru işareti. Yani dizi başlamadan önce yayınlanan o fragmanlarda da başka açılardan görmüştük. Hani hepsini toplayıp buraya koyarım ben yine. Ya o zaten arka plan böyle Driftmark'taki o Corlys'in meşhur yolculukların olduğu, o anlatıların olduğu kısma benziyor. Yani o figürlerin falan olduğu, arkada mumlar falan. Ya bir noktada sanki Qarl Correy ve o Laenor'un kavga ettiği kısımdaki merdivenlerle, o arkadaki gözüken merdivenlerle aynı yere bağlanıyor gibi geldi bana. Açılar falan, ortam çok benziyor. Hatta bir ekleme daha yapayım buraya. Bundan yaklaşık bir, bir buçuk ay önce falan bir tane fragman yayınlanmıştı. Fragmanda Daemon'un bir görüntüsü vardı. Arkada böyle hafif loş bir ateşin olduğu bir ortamda bir şey izliyor gibiydi yani. Böyle üzerine giydiği şey de buradakine benziyor, bölümdekine, hatta aynı görünüyor. O arkadaki loş ışık, ortam falan bana bu sahneyi hatırlattı. Çünkü hani Laenor ve o Corlys'in kavga ettiği ortamın aydınlatmasına çok benziyor. Yani ben benzettim yani. Bir ihtimal daha var ama bu konu için. Rhaenyra'nın da böyle benzer bir görüntüsü var. Bir ihtimal Daemon onunla da konuşuyor olabilir. Yani ikisi de çıkabilir. Yani ikisi de olabilir yani o şekilde söyleyeyim ama bir teori olarak tüm parçaları birleştirecek olsak ilk ihtimal üzerinden Laenor ve Corlys kavga eder. Corlys Laenor'u öldürür ve tam kaçacakken Daemon da Corlys'i öldürür. Corlys'i en başından beri tutan Daemon olabilir ve onu susturmak için öldürüyor olabilir. Kitapta zaten buna benzer bir şey vardı. Sadece biraz daha böyle mekanlar farklıydı, işlenen mekanlar farklıydı yani o şekilde. Tabii iddialardan birisi bu yani direkt böyleydi demiyorum. Ya o yüzden hani böyle olabilir. Yani normalde rıhtım da oluyordu bu mevzu. Yani yerler farklıydı derken eğer merdivendeki sahneyi görmesem o rıhtımdaki kapşonlu kişinin Daemon olduğunu ve Corlys'i oraya gizlice takip edip öldürmeye gittiğini falan söylerdim. Fakat hani bu şekilde de gözükmüyor. Ama şu da olabilir. Yani Daemon mesela öldürmüştür, cesedi atmaya gitmiştir. Yani oraya kadar sürükler mi falan bilmiyorum ama hani rıhtımda kapşon da giymiş olabilir ki daha önce de giydiğini görmüştük yani benzer bir kapşonu. Ya buralar tam aslında kafamda oturmuyor yani çeşitli ihtimaller var. Mutlaka bunlardan biri çıkacağını düşünüyorum ben ama hani hiçbirisine tam olarak çok net bir şekilde yakın olamadım yani o şekilde söyleyeyim.
Ama hani tüm şeyleri anlatayım ben. Siz de tabii görüşlerinizi aşağı yazabilirsiniz bu konuda. Ya bence olma ihtimali olan bir tane daha teori var. Buna geçmeden önce yine şöyle genel bir toparlama yapalım istiyorum. Şimdi biz bildiğimiz şeyler var yani kitap üzerinden. Qhorin'in bu olaydan sonra bir daha görünmediğini biliyoruz. Ya cesedi de bulunmuyor. Yani iki ihtimal var burada. Ya kaçıyor ya da öldürülüyor yani. Başka bir seçenek yok burada. Yani Qhorin'in olay öncesinde böyle çok zengin bir aileden gelmemesine rağmen zenginmiş gibi takıldığını da biliyoruz. Yani bu demek oluyor ki bir yerlerden yüklü bir miktar para almış. Yani bir bu şeyi cinayet gerçekten o işlediyse bir tane azmettiricisi var demektir. Yani kazara olmamış bir şey yani bu. E gelelim şimdi diğer ihtimale. Ya o kapşonlu kişi mesela Laenor olabilir. Ve Daemon bir şekilde ya böyle arkadan hafif yan açıya böyle döndüğünde böyle beyaz sarımsı bir saç veya sakalımsı bir şey gözüküyor ama tam da anlaşılmıyor aslında. Yani Laenor olabilir ve Daemon onu bir şekilde öldürmeden Essos'a falan kaçmaya ikna etmiş olabilir. Bu da ihtimal ki Laenor'un hani bu yaşamından hiç memnun olmadığını da biliyoruz. Yani onu öldürmeyebilirler. Kitapta aslında Laenor'un cesedi bulunuyordu. Fakat biraz daha farklı bir şey olabilir. Bir de şöyle bir şey vardı yine fragmanlardan birinde. Laenor war is a foot falan öyle bir şey diyordu. Yani savaşa böyle bir adım uzaklıkta gibi bir şey diyor. Savaşa bir adım var gibisinden bir şey diyordu. Ya bu diğer fragmanlarda ve hatırladığım kadarıyla Laenor'un hani bundan önceki bölümlerde böyle bir sahnesi geçmedi. Ben böyle bir cümlesini hatırlamıyorum çünkü. Yanlışım varsa düzeltin lütfen aşağıya yorumlarda. Yani bu bölümde bu konuşmanın geçeceğini varsayabiliriz diye düşünüyorum ben ve eğer Daemon'la bu ikna meselesi üzerinden bir konuşma olacaksa bu konuşmanın da orada geçeceğini düşünüyorum. Yani bu ihtimali de o yüzden bence hesaba katmamız gerekiyor yani. Çünkü Laenor'un hayatından, ol-, hayattan memnun olmadığını, özellikle tercihleri sebebiyle çok rahatsız olduğunu ve Rhaenyra ile de arasının hiç iyiye gitmediğini, özellikle gittikçe kötüye gittiğini düşünmemiz lazım. O yüzden yani Laenor'un ölmeme ihtimalini de bence hesaba katmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Fakat bu sefer de işte o dövüşler falan boşa çıkıyor gibi oluyor biraz. Yani eğitim falan desem kılıçlar gerçek yani. Arkada bir kişi var mesela yerde, o kim neyin nesidir hiç belli değil yani, ben tanıyamadım onu. Ya iki kişi mi tutulmuş mesela Laenor öldürülecekse eğer, hani ki çok fazla da ihtimal yok aslında, fakat hani diğer yandan işte o fragmanlardan da bakınca bir sonuca varmak da mümkün değil yani. Hem ihtimal çok fazla değil hem de net bir sonuca varamıyoruz. Yani sanırım herhalde izleyip anlayacağız yani. Ama tek emin olduğum şey bu Laenor'un son bölümü olacak. Yani herhalde bunu açıkça söyleyebiliriz. Ki bundan sonra artık o Daemon ve Rhaenyra arasındaki engeller tamamen kalkmış olacak yani ve uzun bir zaman atlaması gelecek. Muhtemelen bir beş altı yıl kadar olur. Ondan sonra da çok normal bir sürece döndüğümüzü göreceğiz yani. O yüzden bu bölüm bu konuların toparlanması, o cephelerin oluşması açısından çok kritik. Bir sahnede böyle Otto Hightower sanki Aegon'u böyle bir silkeliyor gibiydi. Sanki ona bir kızıyor gibiydi. Bir önceki şeyde Alicent'ın yaptığı gibi. Hani oraları falan da bir görmek lazım. Oralar falan da çok önemli. Hani böyle küçük birkaç detaylardan var fakat hani çok fazla uzatmamak için onları bölüm videosuna bırakmak istedim. Çünkü şöyle bakıyorum yirmi üç yirmi dört dakika olmuş. Hani birazını keseceğimizi düşünürsek hani fragman için yeterli bir süre bence. O yüzden şimdilik benden bu kadar diyeyim. Yetiştirebilirsem yarına, yani pazar gününe Velaryonlar için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Yetiştiremezsem eğer bölüm sonrasına kalacak. Bu ara bu hafta içi veya artık hafta sonuna doğru biraz daha videoları hızlandırmayı düşünüyorum. Özellikle tarih ve karakter videolarını iyice biraz hızlandırmayı düşünüyorum. Çünkü artık oturmaya başladı yavaş yavaş. Herkes hani bunları konuşmanın vakti geliyor detaylı olarak. O yüzden bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.